Visa Center Kamboçya vizesi videomuza hoş geldiniz. Kamboçya vize ücretleri. Kapı vizesi 30 dolar, elektronik vize 37 dolar, turistik vize 120 dolar, ticari vize 120 dolar, ekspres vize 150 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam hukukatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta fırçası. Bizimle info.at.com.tr ve artı 90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.